Değerli dostlar, herkese merhaba. İstanbul'un Beşiktaş semtinde Dolmabahçe Sarayı'nın muayede salonundayız. Dolmabahçe Sarayı 1. Abdülmecit'in emriyle 1843 yılında Ermeni tebaasından ünlü mimarlar Garabet Balyan ve oğlu Nigogos Balyan tarafından 13 yılda yapılmış ve barok mimari tarzla yapılmış. Avrupa'ya Osmanlı'nın yıkılmadığını, güçlü olduğunu, ihtişamlı olduğunu ve dünyaya nam salmaya devam edeceğini göstermek için 5 milyon altın harcanarak yapılmış bir saray. Fakat bu saray yapıldıktan sonra maliyeye çok ciddi bir yük binmiş. İşler hesaplandığı gibi gitmemiş. Memurların maaşları ödenemez duruma gelmiş ne yazık ki. Bu salonda şu görmüş olduğunuz avize İngilizlere özel olarak yaptırılmış 4,5 ton ağırlığında bir avize. Buradaki halılar Hereke halıları, özel olarak bu saray için dokunmuş. Şimdi beraberce sarayı geziyoruz. Evet, kristal merdivenleri görüyoruz. Merdivenli alan. Evet, gördüğünüz gibi ihtişamlı, etkili, hiçbir masraftan kaçınılmadan yapılmış. Evet, bu sarayda 285 tane oda var. 43 tane salon var. Burada padişaha ait bir odayı görüyoruz. Konuklarıyla hasbihal ettiği odalardan bir tanesi. Evet, bu saray dediğimiz gibi barok mimari tarzla Avrupa mimari tarzının artık Türkiye'de yansımalarını gördüğümüz bir yapı. Bu saray isminden de anlaşılacağı üzere Dolmabahçe, yani doldurulmuş. Burası eskiden deniz bölgesiymiş. Buralara kazıklar çakılarak burayı doldurmuşlar ve bu saray 250 dönümlük bir arazi üzerine kurulmuş. Evet, ön tarafta Marmara Denizi'ni görebiliyoruz.
Evet, burada Padişahın hamamını görüyoruz. Evet, Hünkâr Hamamı. Burada şöyle yukarıya doğru bakalım. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Bu sarayda Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk 71 nolu odada 10 Kasım 1938'de ebediyete intikal ettiği yatak burası. Evet, atamızın kaldığı yer burası. Evet, elçilerin kabul edildiği salonda burası, gördüğünüz gibi farklı ülkelerden elçilerin kabul edildiği salon. Evet, sarayın kütüphanesine bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burası da kütüphane. Birinci Abdülmecit burayı yaptırdıktan sonra 5 yıl burada kalabilmiş ve daha sonra pek kullanılmamış bu salonlar ve saray. Evet, burası da yine bu 43 salondan bir tanesi olan pembe salon. Gördüğünüz gibi bu halılar paha biçilemeyecek değere sahip özel dokuma hereke halıları. Sarayın dış kapısı da muhteşem motiflerle bezenmiş. Evet, hazine kapısını görüyoruz burada. Gördüğünüz gibi dış kısmı çok ihtişamlı bir şekilde yapılmış.
Evet, Valide Sultan'ın odasını da görelim. Evet. Sultanların odası burası. Evet, o dönemin sobaları. Evet, sultanların, şehzadelerin dünyaya geldiği doğum odaları da burası. Evet, şöyle yukarı bakalım. Dediğimiz gibi Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'a geldiğinde burada kalıyordu ve bu 71 nolu oda onun son nefesini verdiği yer. Ve burada Atatürk'e ait çalışma odası da mevcut. Evet, Mustafa Kemal'in çalışma odasını ve Dolmabahçe'deki çalışma masasını görüyoruz. Yine hastalığı artınca sarayda kendisine devamlı bakan doktorlar burada Mustafa Kemal'i tedavi ediyorlardı. Evet, burası da Mustafa Kemal Atatürk'ün tedavi edildiği Dolmabahçe'deki odası. Evet, değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi Dolmabahçe Sarayı ihtişamıyla göz kamaştıran ve Osmanlı'nın son dönemlerinde Avrupa'ya meydan okuma amacıyla yapılan ama muvaffak olunamayan bir saray. Hepinize iyi günler diliyoruz.